Merhaba arkadaşlar, K R Akademi altı yedi sekiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fen Bilgisi altıncı sınıf birinci dönem ilk yazılımızın birinci senaryosunu çözeceğiz. Her zaman olduğu gibi Fatih Hocam'la birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam bir kitap görüyorum şu an. Ne yapıyoruz bugün?
Evet arkadaşlar, K R Akademi'nin altıncı sınıf için birinci dönem tüm dersler yazılı kitabımız var burada. Çok güzel hazırlandı.
Hı hı. Ben çok beğeniyorum hocam bu arada ya.
Aynen, aynen hocam. Evet arkadaşlar, burada birinci yazılının birinci senaryosuyla eğer önümüzde açıksa hemen başlayabiliriz.
Hı hı. Fatih Hocam ilk sorumuza geçelim isterseniz.
Tabii ki hocam, hemen.
E, açık uçlu soru biliyorsunuz. Bu defa ilk defa uygulanacak, bu yıl ilk defa uygulanacak bir soru tipi.
Hı hı.
Gezegenler yapıları ve güneşe olan uzaklıklarına göre iki grupta incelenir.
Evet hocam.
Aşağıdaki görselde hangi gezegenlerin aynı grupta yer aldığı numaralar gösterilmiştir?
Evet hocam, gezegenler dediğiniz gibi iki grupta inceleniyor. Güneşe en yakın dört gezegen arkadaşlar birinci grupta gösterilen, biz bunlara ne diyoruz?
Aha. Hı hı.
İç gezegenler diyoruz veya karasal gezegenler de deniyor.
Hı hı.
İkinci grup ise arkadaşlar nedir bunlar da? Dış gezegenlerdir. Yani Güneş'e ilk dört gezegene iç gezegen dedik.
Hı hı.
Son dörtlü gruba ise biz dış gezegen dedik. Şimdi hocam sadece gezegenlerin isimlerini ve özelliklerini istiyor bizden. Evet arkadaşlar, iç gezegenler gördüğünüz gibi Merkür, Venüs, Dünya ve Mars.
Tamam. Merkür, Venüs. Aha.
Dış gezegenler ise Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür.
Aha.
Bunların özelliklerine bakacak olursak dikkat edersen hocam gördüğün gibi dış, iç gezegenler dış gezegenlere daha küçük değil mi?
Hı hı. Küçük defa, evet, boyut olarak.
Evet. Ve bunlar karasal yapıda, dış gezegenler gazsal yapıda, e, ve dış gezegenler iç gezegenlere göre daha soğuk diyebiliriz.
Hmm. Çok güzel. Güzel. Evet. Güzel bir soru değil mi hocam? İkinci soruya bakalım hocam.
Bence de hocam.
Bir resim var.
Hı hı.
Bakıyorum hava kararmış ama sanki gündüz gibi.
Evet.
Gökyüzünde de sanki güneş var gibi ilginç bir şey.
Hı hı.
Yandaki görsel güneş tutulması anını göstermektedir. Güneş tutulması sonunda bazı zamanlarda gündüz vakti hava aniden birkaç dakikalığına kararır.
Hı hı.
Doğru yorumlamışız hocam görseli.
Doğru. Evet.
Buna göre güneşin tutulması nasıl gerçekleşir diyor.
Evet arkadaşlar, hatta geçen günlerde bir güneş tutulması yaşandı, değil mi?
Güneş nasıl tutulur hocam? Yürek ister ya.
Güneş <laughs> öyle tutmuyorlar.
Öyle şey mi olur?
Peki. Şimdi hocam güneş şöyle G diyelim, Ay ve Dünya.
Hı hı.
Şimdi Ay dünya etrafında bir yörüngede dolanıyor değil mi?
Doğru.
Bazı durumlarda Güneş, Ay ve Dünya aynı doğrultuda oluyor.
Hmm.
O zaman ne yapıyor? Ay Güneş'ten Dünya'ya gelecek ışınların bir kısmını engelliyor.
Aydan geçemez ki hocam.
Evet, bu durumda arkadaşlar ne oluyor?
Gölge.
Güneş tutulması oluyor ve burada bir karanlık alan oluşuyor. İşte görselde gördüğümüz olay da aslında bu.
Vay. Hocam ayda ne ayda ne yürek varmış ya.
Neden gündüz vakti?
Mangal gibi yürek varmış vallahi. Güneş tuttu gerçekten.
Evet, evet. Neden gündüz vakti gerçekleşir diyoruz? Çünkü gündüz vakti değil mi? Güneş dünya bu tarafa dönük olduğu kısımlarda gündüz yaşanıyor diyor arkadaşlar.
Evet, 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 evet. Üçüncü soruya geçelim Fatih Hocam. E, bir bakıyorum hemen görsele.
Hemen hocam.
Bu defa Ay'a benziyor sanki ama.
Hı hı.
Yanda ay tutulmasına ait bir görsel verilmiştir. Ay tutulması dünya üzerinde gece vaktinin yaşandığı bölgelere gözlemlenebilir. Ay tutulması güneşin tutulmasına göre daha uzun sürer ve çıplak gözle gözlemlenebilir.
Evet.
Buna göre ay tutulmasının gerçekleşebilmesi için dünya, ay ve güneşin birbirine göre konumları nasıl olmalı? Hocam tutanı tutarlar.
Evet.
Bak az önce ne yaptı? Ay gitti, güneş tuttu. Şimdi ne yapıyor hocam?
Sıra dünyada.
Kendi kendi tutuldu hocam ya.
Evet, ay, evet şimdi hocam az önceki güneş tutulmasında ne yapmıştık?
Vallahi.
Güneş, ay ve dünya aynı hizadaydı. Ay dünya ile güneşin arasına girmişti.
Bu defa güneş mi araya giriyor hocam?
Bu sefer hayır güneş değil çünkü ay dolanıyor ya.
Ha, hareketli olandan değil mi hocam?
Bu sefer güneşe G diyelim, dünyaya D diyelim.
Aha.
Bu sefer ay dünyanın arka kısmına geçti ve güneşten böyle ışınlar gelince ne olacak?
Hmm.
Ay gölgede kalmış olacak değil mi?
O zaman hocam arkadaşlar akıllarında kalması için güneşin yeri sabit duruyor, doğru mu?
Hı. Tabii ki, tabii ki.
Ortada eğer ay ortadaysa buna güneş tutulması diyoruz.
Hı hı.
Ortada olan dünya ise ona da ay tutulması diyoruz.
Hı hı. Evet, bazen şimdi böyle de bir gösterim var.
Hı hı.
Bazı kitaplarda güneş sağ tarafta olursa ne olacak peki?
Ya.
Şurada ay olacak, şurada dünya olacak, şurada ise güneş olacak diyoruz arkadaşlar.
Hmm. Hocam peki şimdi üç tane soruda e, çözdük ama e, bazı kaynaklarda ben görüyordum.
Hı hı.
Arkadaşlar hep e, bana soruyorlar bu konuda. E, ay hangi evrede olur gibi.
Evet, onları e, püf noktaların içerisinde de verdik hocam.
Ha?
Sorularımızda da var ama buraya gelmişken söyleyebiliriz.
Evet ya.
Güneş tutulmasında e, ay yeni ay evresinde, ay tutulmasında ise evet dolunay evresindedir.
Yeni ay. Dolunay. Fatih Hocam şimdi ünite değişti. İkinci üniteye geldik sanırım.
Hı hı.
Yanda ve inşaatın yapımında kullanılan demirlerle insan iskeletine ait görseller verilmiştir.
Evet. Evet. Hı hı.
Bakalım ya hocam, inşaat da sanki iskelet gibi duruyor ha.
Evet.
Verilen görsellere göre insan iskeletiyle inşaatlarda kullanılan demirlerin görevi bakımından benzerliği ne olabilir demiş hocam.
Evet, şimdi benzerlik baktığımızda arkadaşlar inşaatta demirler ne iş yapıyor? Bir kere dik durmasını sağlıyor değil mi? Kolonların içerisinde dayanıklılığı sağlıyor.
Doğru.
Bir de şekil veriyor.
Evet. Hocam şu depremde de bunu gördük ama değil mi, önemli, ne kadar önemli bir şey olduğunu.
Aynı şekilde kesinlikle kesinlikle arkadaşlar depremde yapıların sağlam olmasının ne kadar önemli olduğunu gördük.
Değil mi?
Aynı şekilde insan vücudunda da kemikler ne yapıyor? Yani iskeletimiz ne yapıyor e, hocam? Dik durmasını ve şekil vermesinde görev alıyor diyoruz.
Diklik veriyor değil mi hocam? O zaman iskeleti çıkarsak et yığını gibi çökeriz değil mi hocam?
Aynen lastik top gibi zıplaya zıplaya giderdik o zaman.
Evet. Şimdi beşe gelelim hocam isterseniz.
Hı hı.
Ee, sindirim sistemi görünüyor hocam ya.
Evet.
Hocam bu çok güzel ya. Vallahi tam yemekle ilgili.
Senin sistemin. Evet.
Aynen benim sistemim hocam ya.
Yemeğe girdik mi çıkamayacağız ya.
Aynen. Sindirim sistemini, sindirim sistemini oluşturan yapı organlar şekildeki gibi modelde bu numaralar gösterilmiştir.
Hayırlısı bakalım.
Verilen modelde bir, iki ve beş ile gösterilen organların görevli...
Hı hı.
Hocam bir ve bir ve cevaplayayım hocam ya.
Bir, evet. Bir, dört ve beş. Bize biri hadi cevapla bakalım.
Hocam çok süper bir şey hocam.
Bir.
Ağızdır.
Hı hı.
E, görevi nedir? Yemek yemek.
Yemek yemektir. Kısmen doğru.
Evet hocam. Evet hocam. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, Göksel hocamın dediği gibi bir ağız yemek yemenin dışında tabii içinde dişler de var değil mi?
Hı hı.
E, kaslar hareketiyle, dişlerin ve kasların e, tükrüğün de yardımıyla besinlerin fiziksel sindirimi burada gerçekleşiyor. Yani parçalanıyor.
Evet hocam.
Aynı zamanda hemen yazalım, bir ağız diyelim.
Hı hı.
Ağızda kimyasal sindirim olarak yani fiziksel sindirim var.
Hı hı.
Kimyasal sindirim olarak da arkadaşlar karbonhidratların kimyasal sindirimi burada başlıyor. Diğeri neydi hocam? dört ile gösterilen organın görevi.
Hı.
dört ne burada?
Burada hocam kalın bağırsak sanki.
Kalın bağırsak. dört kalın bağırsak arkadaşlar.
Hı hı.
Kalın bağırsağın görevi ne? Kalın bağırsak sindirim gerçekleştirmiyor. Peki ne iş yapıyor bu arkadaş?
Hı.
Şimdi gerek sindirim esnasında gerek içtiğimiz bu suda değil mi hocam?
Hı hı.
Su, vitamin ve mineraller Sindirime uğramadığı için zaten bunlar küçük parçalı yapılar.
Hı Sindirime uğramıyorlar mı hocam bunlar?
Direkt evet. Bunlar ne yapıyor? Burada emilime uğruyor arkadaşlar ve kana geçiyor diyoruz.
Hmm. Onun için hocam su içtiğimiz zaman hemen lavabo ihtiyacı oluşuyor ama yemek yediğimiz zaman birkaç saat sürüyor bu iş.
Ee, kana geçiyor. Tabii kana da hızlı geçiyor.
Hızlı geçiyor ama değil mi? Ondan dolayı sinirime uğramadığı için.
Böbreklere de öyle gidiyor.
Evet, peki beşe bakalım hocam. beş ince bağırsak sanırım aralarda kalmış.
Evet, evet.
Ee, bunun görevi ne hocam?
beş ince bağırsak arkadaşlar. Evet, sindirimde gerçekten çok önemli bir rolü var.
Hı hı.
Çünkü birçok e, sindirimle ilgili faaliyet burada gerçekleşiyor. Yağların fiziksel sindirimi burada başlıyor.
Oo.
Yağların kimyasal sindirimi de burada başlıyor.
Ama tüm besinler sindirim buradan bitiyor hocam.
Evet. Yani protein, karbonhidrat ve yağların arkadaşlar pro, e, besin, kimyasal sindirimi ince bağırsakta tamamlanıyor.
Hı hı. Evet, tamamlansa
Yani sindirimin son noktası biz ince bağırsak diyebiliriz.
son nokta diyorsanız kana geçiyor.
Sonrasında ne oluyor? Arkadaşlar burada villus dediğimiz parmak şeklinde, aynı hocam bu parmaklarımız gibi villus e, şeyleri var.
Hı hı. Hı.
E, parmak şekli yapılar var.
Elektrik süpürgesi gibi.
Aynen buradan kana geçiyor diyoruz.
Hmm, anladım.
Hı hı.
Hocam altıya bakıyoruz. Karaciğer. Sindirime yardımcı organlardan olan karaciğer ve pankreasa ait görseller yandaki gibidir.
Hı hı.
Buna göre karaciğer ve pankreasın sindirimdeki görevleri nelerdir demiş.
Hemen hocam şöyle bir başlayalım. Kısaca da bir anlatmış olalım.
Hı hı. Hı hı.
Karaciğer ne salgılar?
Enzim.
Karaciğer safra dediğimiz bir sıvı salgılıyor.
Şu aşağıdaki kesesi mi hocam? Safra kesesi.
Evet, safra kesesi yeşili burada depoluyor.
Aha. Safra ne yapıyor hocam?
Sonra onu anlatacağım hocam. Sonra ne yapıyor? Yeşil şeyde bakarsan kanalla ince bağırsağa aktarmış.
Hmm, safra kesesi.
Pankreas da aynı zamanda yine salgısını ince bağırsağa bir kanalla aktarıyor.
Onun sağlıklısı ne hocam?
Pankreasın da kendi ismini vermiş. Pankreas öz suyu.
Hmm. Bu safranın yağlarla ilgisi var mı hocam?
Tabii ki. Safra arkadaşlar yağların fiziksel sindirimde görevli.
Hmm.
Fiziksel sindirimde görevli. Pankreas öz suyuysa protein, kimya, karbonhidrat ve yağların kimyasal sindirimde rol alıyor diyoruz. Yani aslında sindirimi tamamlayan enzimi pankreas ince bağırsağa sağlıyor.
Hmm. O zaman yağlar ne kadar önemli bir besinmiş hocam ya. İki tane organı resmen bloke ediyorlar ha.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki geldik hocam bir kalbe. Vay hocam ben seni seviyorum ya vallahi kalpten seviyorum derler ya.
<laughs> Ben de seni sağ olasın kardeşim.
Hakikaten güzel bir organ. Yandaki görsel kalbin yapısına aittir. Buna göre kalbin dolaşım sistemindeki görevini görsellerden yararlanarak, görselden yararlanarak daha doğrusu açıklayınız demiş.
Hı hı.
Hocam şimdi görsele bakıyorum ben, oda oda oda.
Şimdi hı hı.
Dört tane oda diyor hocam ya.
Evet, üç artı bir, üç oda bir salon değil mi?
Evet hocam vallahi bu üç artı bir.
Evet. Şimdi üç artı bir ama iki tane salonu var diyebiliriz arkadaşlar.
iki artı iki.
Neden? iki artı iki çok güzel bir yorum. Alttakiler dikkat edersen daha kalın.
Evet.
Üstteki odacıklar ise daha küçük.
Duvarları.
Evet ve kendi boyutu da.
Alttakiler daha büyük, üsttekiler daha küçük.
Aha. Ve dikkat edersen üsttekilere göre alttaki daha kalın, gördün mü? Daha kaslı.
Çeperi, kaslı, güçlü.
Şimdi biz biliyoruz ki, biz biliyoruz ki kalbin yapısını değil mi? Çizgili e, kalp kası vardı ve bu kas hiç yorulmadan hayat boyunca çalışıyor.
Evet. Doğru.
Zaten yorulup durduğu zaman atlaya gidiyor.
Doğru, doğru.
Orada sıkıntı yok. Evet, şimdi burada kalbin kaslı yapılı olduğunu biliyoruz. Peki burada bilmemiz gereken başka şey ne?
Alttaki odacıklar, hani görselden yararlanın dedi ya, boşuna sormuyorum.
Hı hı. Evet.
Alttaki odacıklar daha kaslı olduğu için hocam pompaladığında kanın vücuda yayılmasını sağlıyor.
Büyük dolaşım.
Aynen öyle. Onu anlatacağız birazdan. Diğerine baktığımızda ise arkadaşlar kalbin baktığımızda değil mi? Sol ve sağ tarafında kirli kan ve temiz kan olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Maviyle gösterilen arkadaşlar kirli kan, diğer adıyla küçük odada da kanlar vücuttan toplanıp buraya geliyor.
Hocam büyük odayı anlattınız ya. Küçük odanın görevi ne? He.
Büyük odaya da bastığı zaman da dağılıyor.
Yani büyük odalar vücuda dağıttı, küçükler topluyor.
Hı hı.
Doğru mu? Tamam hocam.
Evet, evet. O şekilde diyebiliriz diyoruz ve evet arkadaşlar yedinci sorumuzu da çözdük. Bu soruyu çözmekle birlikte birinci dönem birinci yazının birinci senaryosunu tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.